Pelşîn'in ailesi. Malbata Pelşînê. Bizim evimizde yedi kişi var. Di mala me de heft kes hene. Annem, babam, kız kardeşim. Diya min, bavê min, xwişka min. Erkek kardeşim, ninem ve dedem ve ben. Birayê min, dapîr û bapîrê min û ez. Babamın adı Cemal'dır. Navê bavê min Cemal e. Annemin adı Selma'dır. Navê diya min Selma ye. Erkek kardeşimin adı Sidar'dır. Navê birayê min Sidar e. Kız kardeşimin adı Berçem'dir. Navê xwişka min Berçem e. Dedemin adı Usiv'dir. Navê bapîrê min Ûsiv e. Ninemin adı da Gülistan'dır. Navê dapîra min jî Gulistan e. Kaç kız ve erkek kardeşin var? Çend xwişk û birayên te hene? Bir erkek kardeşim var. Birayekî min heye. Onun eril adı Serhat'tır. Navê wî Serhat e. Bir kız kardeşim var. Xwişkeke min heye. Onun dişil adı Rûken'dir. Navê wê Rûken e.
Kaç kız kardeşin var? Çend xwişkên te hene? Üç kız kardeşim var. Sê xwişkên min hene. Kaç erkek kardeşin var? Çend birayên te hene? Bir erkek kardeşim var. Birayekî min heye. Kaç kız ve erkek kardeşin var? Çend xwişk û birayên te hene? Bir kız ve iki erkek kardeşim var. Xwişkek û du birayên min hene. Arkadaşlarım var. Hevalên min hene. Adar'ın ailesi. Malbata Adarî. Benim adım Adar'dır. Navê min Adar e. Ben öğrenciyim. Ez xwendekar im. Ben 10 yaşındayım. Ez 10 salî me. Benim annem işçidir. Diya min karker e. Onun dişil adı Delal'dır. Navê wê Delal e. O 45 yaşındadır. Ew 45 salî ye. Benim babam kapıcıdır. Bavê min dergevan e.
Onun eril adı Serdar'dır. Navê wî Serdar e. O 44 yaşındadır. Ew 44 salî ye. İki kız kardeşim var. Du xwişkên min hene. Bir kız kardeşim öğrencidir. Xwişkeke min xwendekar e. Onun dişil adı Beritan'dır. Navê wê Bêrîtan e. Bir kız kardeşim de öğretmendir. Xwişkeke min jî mamoste ye. Onun dişil adı Banu'dur. Navê wê Banu ye. Bir amcam vardır. Apekî min heye. Onun eril adı Celal'dır. Navê wî Celal e. O şofördür. Ew ajokar e. İki amca kızım vardır. Du dotmamên min hene. Onların isimleri Çiçek ve Rûgeş'tir. Navê wan Çiçek û Rûgeş e. Çiçek öğrencidir. Çiçek xwendekar e. Rûgeş ev hanımıdır. Rûgeş bermalî ye. Kim? Kî? Kimin?
K. Çiçek'in babası kimdir? Bavê Çiçekê kî ye? Çiçek'in babası Celal'dır. Bavê Çiçekê Celal e. Celal kimin babasıdır? Celal bavê kê ye? Celal Çiçek'in babasıdır. Celal bavê Çiçekê ye.